İlker Game hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PES 2016'da kaldığımız yerden devam edeceğiz. Biliyorsunuz en son hala 12. sıradaydık. Bir kıpırdama olmuyor. Hala olmuyor. Neden olmuyor bilmiyorum. Yeniliyoruz, berabere kalıyoruz. Yendiğimiz çok nadiren oluyor. Berbat da olsak olsun diyelim. Ya bugün yeneriz ya herhalde bu takımı. İşte biliyorsunuz Icardi'yi transfer ettik. Daha gelmedi ama tabii ki doğal olarak. Haydi başlayalım. Bu maçı da yenmek umuduyla ev sahibi olacağımız için yeneriz büyük ihtimalle. Yeneceğiz gibime geliyor diyelim. Diyorum yani. Diyelim değil diyorum.
The warmest of welcomes to you. We await the conclusion of the pre-game formalities.
Hava yağmurlu, hava şartları zor olacak. Ama olsun. Biz Torino'yuz.
I'm Peter Drury, and seated in the experts' hot seat is our man Jim Beglin.
Daha gelişeceğiz tabii ki.
Well, thanks, Peter.
Haydi bakalım.
There's a great sense of anticipation in this stadium, and I've been hit by it too.
Alsan onu çok güzel olurdu ben.
Well, that's where he wants it. Oh, well intercepted, really alert to the danger.
Evet, çok güzel.
Driving on now, what can they conjure from here?
Lan.
It's a forceful run down the right, but he's short of options now.
Oha ya. Ha. Alın artık şunu be.
Torino somehow escaped the danger. That was a tight call, though. Ball's out on the left now.
Hadi bak güzel çıkıyoruz. Kendi yarı sahamızı güzel geçiyoruz.
So what now? Out to the flank.
Offside olsun. Kendi yarı sahamızı güzel geçiyoruz ama sonrasında iş yok.
Oh, flagged up.
Yani bizim ileri attığımız kötü ya. Bayağı bir kötü. Ya bayağı kötü demeyeyim de kötü. Yani gol bulmakta bayağı zorlanıyoruz.
Played out to the wing. Here comes the corner.
Evet, kornerimizi aldık. Haydi güzel bir orta gol getirir.
Goes for goal!
Uy. Ana.
Last-ditch defending, but that'll do.
Lan sen deneme be kardeşim.
Saved only by poor finishing.
Orada kim vurduysa mükemmel vurdu ama nereye çarptığını bilemiyorum. Gerek yok zaten. Tekrar izle. Zaman kaybına gerek yok. Zaten gördük.
Some good work on the right flank. Now, what's next? Looks to slip it through.
Evet, hadi bakalım. Lan oğlum. Hadi al artık. Çok güzel. Lan bu Allah'ım. Oha.
Far too far and out of play.
Çok efsane bir gol kaçtı ya.
Well, the only real option he had was to hold the ball up then, and yet he crossed it instead.
Ya çok efsane olmasa da en azından.
Ne güzel gol gitti be.
So a third of the match or thereabouts gone, and we still await the first goal.
Haydi.
A mixture of good defending and indecisive passing. No progress.
Alırsın artık şunu, alsın.
Tries lifting it over. It's a brilliant interception.
Alsan artık diyorum. Evet. Ve yine top kaybı yaptık. Allah Allah. Şimdi adamlar o kadar baskı üzerine bir gol atarlarsa var ya, baya böyle üzülür.
Whistle's gone, that's foul.
Hatta ağlarım resmen, o dereceye gelecek ya. Geç lan çizgiye.
He's had a crack.
Oh.
Oh, what a save! He had a long way to go.
But what a tester for the goalkeeper, because it was struck with real venom, and I thought he dealt with it really well.
Çok güzel. Evet. Oy ana.
Yeah, he's pulled him up for that challenge.
Hocam ver ya tabi. Adam ayı gibi ezdi bizi ya.
I think that's offside.
Ya bak.
Yes, it is.
Ben şurada 22 numaraya verdim. O 22 numara kim? Bilemiyorum. Ama adam gitti. Başka birisine verdi.
Radovanovic charges in, pumps it upfield.
Evet. Malca bir top kaybı daha.
A slightly better ball would have led to a very different outcome there.
Haydi güzel çıkalım.
By taking that route into a central position, he made it easier for the defence.
Some good play on the left-hand side now to profit from it.
Haydi çok güzel gidiyor. Hadi. Hadi.
Still going. Where to next?
Çok güzel.
And he's cut it out.
Lan.
Danger averted for now.
Abi gitti güzelim gol ya. Haydi olsun. Olsun, hala dakikamız daha çok. Daha bir yarı daha var.
Dinks one in. He's made sure that that won't get through.
İlla ki gol gelir ya. Lan.
Oh, that's a waste.
Gel de ağlama ya. Gel de üzülme ya. Böyle malca adamlar olunca bizim oraya bir Biabiany'yi de alalım ya.
That a foul? Yes, the referee's given it.
Bence lazım. Biabiany gerçi diğer tarafta mı oynuyordu ya? Neyse bakarız. Ben onu oynatırım zaten. Ama çok büyük ihtimalle alırım öyle bir isim.
The first 45 minutes are up.
Yani Biabiany olmasa da başka bir isim alırım.
An engrossing half, but we're still where we started, 0-0.
Yani çünkü çok kötü ya. Bizim kanatlarımızın hızlı olması lazım. Ulan Walcott kaç para olur lan acaba?
That gets things going for the second half.
Torino can feel really happy with themselves. The scoreline doesn't back it up, but they've played with urgency and purpose and can't afford to lose patience in this second half.
Aferin. Kaleci.
They've got to persevere.
Şimdi bu maçı yenilirsen var ya çok üzülürüm. Gerçekten çok.
It's a good run down the left-hand side.
Passes it through.
Lan malın kontrolüne bak ya.
It's gone out of play. Defending was physical, no nonsense, and it had to be.
Takımda bayağı bir değişiklik lazım. Mal mal kontroller yapıyorlar ya.
Hetemaj.
Bu nasıl iş ya?
Forward it goes. Done very well to intervene. Brings it forward. Up towards the hour mark and still no goals. Tries a through ball.
Aferin, çok güzel. Sen de aç içeri ortanı. Vur kafayı.
Firmly met.
Seken topa biriniz.
A chance! He's had a shot!
Olsun hadi be.
Oh, so close to what would have been a memorable goal.
Abi gitti yüze. Gerçi çok da şey değil ama ya atılabilirdi ya.
I thought he did very well to make the most of the space down the middle.
Tamam çapraz olabilir ama.
It's good, intelligent play.
Haydi. Lan mal herif.
Ball's loose, who's getting there?
Mal herif ya. Böyle mallık görmedim ya. Ya sanki bebek bile onu kontrol eder ya.
It's come loose. Not long left, and still we await the breakthrough. And the assistant referee has his flag raised for offside.
Acemi gibi oynuyoruz valla. Takımın oyuncuları acemi gibi. Bir sürü offside'a düşüp duruyorsunuz.
Hetemaj.
Hadi artık.
Who's going to make this theirs?
Çok güzel.
Boots it upfield.
Haydi bir gol sevinci yaşat bize.
With a delicate ball.
Allah'ım. Çok ufak daha yüksekten gitseymiş güzel olurmuş da.
Torino haven't made a substitution yet. Well, the ball's come loose and the chase is on. Beershah.
Hadi artık ya, gözünüzü seveyim ya.
It's a loose ball.
Şimdi gene malca bir ataktan gol yemek istemiyorum.
Goes wide. Now here's the through ball.
Allah. Hocam, hocam basbaya çıktı o ya. Hocam yuh ya.
Demanding a quick ball here. It's been intercepted and that will come to nothing.
Sizin köşe hakeminize tüküreyim ben ya. Bildiğin çıktı. Tamam belki avut da olabilir. Bilmiyorum ama çıktı yani.
Do they stick or twist?
Ve kornerdi.
Caution or risk? You know, what will they rue more? I think it'd be a cautious mindset they'd regret more for me.
Tamam aç içeri ortanı.
So,
Vur. Oh be, sonunda be bir gol
It's there!
unbelievable.
attık be. Oh sonunda aradığımız gol bulduk ya.
Finally, the deadlock is broken.
Şükürler olsun be. Olsun.
Perfect timing, perfect connection, and a perfect outcome.
Oh rahatladım. Vallahi rahatladım. Üzerimdeki yükler birer birer azalıyor.
Well, I thought it was very well worked down the right side, but don't underestimate the volley.
Bir tabii bir gol daha bulursak en azından averaj yönünden daha iyi olur.
They can be a difficult skill. Well, you have to feel a little for the player being taken off here.
Haydi bir gol daha bulalım arkadaşlar.
I think he's been made the scapegoat after that, but I guess Something had to be done.
Haydi.
I suppose it did need a little change.
Torino take what looks to be a decisive lead. Fine defending there.
Çok güzel. Haydi bakalım.
Brought forward. What does he try from here?
La uçtu be.
Floats one over.
Gitti uçtu ya.
Torino able to hold on for a few more moments.
Güzel. Biraz daha uzun olsaydı alırdı ama olsun. Oh be, bir moral geldi ya. Hadi artık al. Son dakikalarda gol yersek kötü olur.
Kamil Glik.
Evet, maçın galibi belli oluyor.
That is that.
Torino evinde güzel bir galibiyet alıyor.
Torino hold on. It's a narrow squeak, bit of luck, some judgment.
Tabi damlacıklarımız ekrana da vuruyor.
1-0 the score at the final whistle.
Biliyorsunuz PES'te böyle bir olay da var.
So, Jim, how do you reflect on what we've seen?
Ya PES'te grafik olarak bayağı iyi ya.
Well, we know clean sheets are always an important ingredient in any recipe, and while delighted with the win, they'll also be very pleased to have managed a shutout.
Oo, ezmişiz resmen. Maç detayları, İstatistikler.
That's it for today.
63'e 37 yani yuh.
Thank you, Jim, and goodbye.
İsabetli pas %79, %67, top kesme. Gene güzel bir maç oldu arkadaşlar. Gene çok çok güzel bir maç oldu. Yendik. 1-0 da olsa yendik. Şimdi 7. ile aramızdaki fark şu anda 7. 2 maç yeneceğiz. Onun 2 maç yenilmesi lazım. Bir maçta berabere kaldık mı onun da pardon 7.'nin 3 maç kaybetmesi lazım ki erisin fark. O zaman yavaş yavaş bitirelim. Gene para kazandık. Biliyorsunuz transfer dönemi de yaklaşıyor. Gene transfer yapacağız tabii ki. İş teklifleri. Dur lan şunlara da bakalım da. Oo, yaşı 22'ymiş lan bunun. Biz bunu oynatabiliriz ha. Gerçi Icardi'nin de 22. Ya da satsak mı ya? Bayağı da iyi para ama genç ya, boş ver. Paramız var bizim ya. Değil mi? Var. Paraya gerek yok. Beni kimler istiyorlar? Bayağı takım istiyor. Sizce ne yapsak? Ya bence bunu bir ya ne yapsam ya?
Şeye de gidebiliriz aslında ya. Ya da Torino'da kalalım biz. Takımımızı yalnız bırakmak bize yakışmaz diyelim. O zaman haydi görüşmek üzere, hoşça kalın. Bu arada abone olmayı unutmayın.